Günümüz internet tarayıcıları bozuldu. Alışkanlıklarımızı takip eden bir dizi sinsi ve sinir bozucu reklam izleyicisi tarafından ele geçirildiler. Çerezlerle kullanıcı profillerimiz oluşturuluyor ve her türlü internet dağınıklığı görmek istediğimiz içeriğin önüne konumlandırılıyor. Bu işe yaramaz ve sinir bozucu reklamlar, sayfa yükleme süresinin %50'sini alabiliyor. Üstelik üçüncü kişiler hakkımızda giderek daha fazla şey öğrenmeye çalışıyor. Daha da kötüsü, bazı reklam engelleyiciler, büyük reklam verenler onlara ödeme yaptığında reklamın geçmesine izin veriyor. Gerçekten sızdıran bir reklam engelleyici istiyor musunuz? Brave'in geliştirilmesinin nedeni tam olarak bu. İnterneti alt üst eden yeni bir tarayıcı, webde gezinmeyi mevcut tarayıcınızdan daha hızlı ve daha güvenli hale getiriyor. İhtiyacımız olan her şey Brave'e entegre edilmiş durumda. İz sürücü yazılımları, can sıkıcı reklamları, internet sayfasının dizaynını ve gizliliğinizi mahvedebilecek her şeyi engelleyen yeni bir koruma kalkanı teknolojisi. Brave'le dizüstü bilgisayarlarda 2 kat, mobil cihazlarda 4 kat daha hızlı internete ulaşabilirsiniz. Brave, favori yayıncılarınızı otomatik mikro ödemelerle desteklemenize olanak tanıyor. Böylece siz ve favori siteleriniz için bir kazan kazan durumu oluşuyor. Brave açık kaynak kodlu. İnternet hepimizin ve interneti birlikte düzeltmemiz gerekiyor. Bu yüzden kendinize sorun. Bugünün interneti için yapılmış bir web tarayıcı istiyor musunuz? Öyleyse Brave'i deneyin. Daha hızlı, daha güvenli ve reklamsız bir internet için.